Ekim uzmanı Aslı Tarcan stüdyo konuğumuz olacak. Bizden ayrılmayın.
Saç ektirsem eski saçlarımın yerini tutar mı diyenler ekran başına. Saç ekimi hakkında merak edilen her şey sağlıklı yaşamda konuşulacak. Saç ekim uzmanı Aslı Tarcan konuk olacak. Saç ekimindeki en son gelişmeleri sizler için canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Evet sevgili izleyiciler, kısacık bir aranın ardından konumuz saç ekimi. Saç kayıpları birçoğumuzun yaşadığı, özellikle de erkeklerin yakından yaşadığı önemli görsel sorunlardan birisi. Ama bugün sadece saç ekimini konuşmayacağız. E, biliyoruz ki saçlarımız gibi yine erkeklerde oluşan bıyık ve sakal bölgelerinde de e, kayıplar oluşuyor. Buralarda ekim yapabilir miyiz? Onları konuşuyor olacağız. Stüdyo konuğumuz Aslı Tarcan. Hoş geldiniz. Nasılsınız Aslı Hanım?
Hoş bulduk. Teşekkürler siz.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten son yıllarda önemli bir konu. Kaybettiğimiz saçlarımızı yerine koymak, değil mi? Saç ekimi.
Aynen öyle. Geçmişte kaybettiklerimizi yerine getiriyoruz.
E, nasıl getiriyoruz? Öncelikle isterseniz onun bir tarifini yapalım.
Ee, nasıl getiriyoruz? Genetiğinde dökülmeme özelliği olan bölgeden, yani iki kulak arkası ense kısmından taşıdığımız tek tek alarak, yani fut sistemiyle değil, keserek, dikişsiz, ağrısız bir şekilde tek tek alarak ön tarafa, ön tarafa monte ediyoruz bunları.
Hı hı. Hı hı.
Tabii neden dökülmüyor onu söyleyeyim.
Evet, o bölge gerçekten dökülmemeye mi kodlu?
Çünkü evet, e, evet çünkü hani e, baktığınız zaman seksen yaşındaki bir hastanın ense kısmı durur, her tarafı dökülür.
Evet.
Biz aslında genetiğinde çok sağlam olan saçı taşıdığımız için e, garantisi buradan geliyor, dökülmeme garantisi.
Hı hı. Yani e, tabii en önemli sorulardan birisi bu.
Biz bunu kaşa da koyabiliyoruz, sakala da, bıyığa da.
Hı hı.
E, hastanın isteğine göre e, uygun olan bütün bölgelere uygulayabiliyoruz.
Uygulama yapabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
E, o gerçekten önemli bir bölge. Hani donör dediğiniz değil mi?
Tabii.
Şu e, ensedeki bölge.
Döner alanı dediğimiz. Hı hı.
Onlar dökülmemeye kodlu saçlarımız.
Kesinlikle.
Onları ön tarafa diyorsunuz transfer ettiğimizde bir daha saçları dökülmeyecek.
Ettiğimiz. Evet, kesinlikle.
En önemli sorulardan birisi bu çünkü. E, saç ekimi yaptırdım yine dökülecek mi?
Dökülecek mi diyor. Hasta soruyor. Evet, ekilecek, dökülecek mi?
Hı hı.
Aslında hastanın buradaki tereddütü şu, yani birkaç örneğini görmüşse hasta, e, yaş grubu çok önemli. Mesela diyelim e, yakınlarından birkaç tane saç ektirdi.
Nedir yaş grubu?
yirmi beş ya da otuz yaşlarda hastanın kendi saçları mevcuttur, seyrektir ama.
Hı hı.
E, bizim ektiğimiz saç değil. Aslında hasta genetik dökülmenin ortasında ve devam eden bir süreçte olduğu için kendi saçını kaybediyor.
Kendi saçları dökülüyor.
Bizimki kalıyor ve başa dönüyor.
Hı hı.
Hasta da burada zannediyor ki ekilen saç döküldü.
O zaman yaş önemli mi saç ekiminde?
Mutlaka mutlaka bir uzmanın aslında burada bir değerlendirme yaparken e, birkaç maddeden en önemli maddelerden bir tanesi de hastanın yaşı. Yani evet, ekim yapılabilir. E, yirmi yirmi beşli gruplara, otuzlu gruplara da yaş, saç ekimi yapılabilir ama takip edilmeli. Yani mutlaka eğer önceliğimiz bizim saç ekmekse, Burada kayıp vermememiz lazım değil mi?
Hı hı.
Var olanı korumak, monte etmek, akabinde sorunlu bölgelere saç ekmek gerekir. İkisini birlikte yol almak lazım.
Evet.
Öyle bir çizgi hazırlamak lazım ki hasta bunu anlamayabilir çünkü.
Onu da hastayı demek ki iyi bilinçlendirmek gerekiyor. Hı hı.
İki yıl çok memnun kalır, iki yıl sonra başa döner. Yani ne olduğunu anlamaz.
Evet.
Bir uzmanın bunu hasta konusuyla ilgili uyarması lazım mutlaka.
Uyarması gerekiyor. Çünkü bazen yersiz yere telaşlarımız da olabiliyor.
Evet.
Şimdi güzellik, hani erkeklere baktığımda aslında kadınlar için de şüphesiz öyle ama tek aksesuarları saçları.
Hı hı.
Hani oynayabilecekleri hiçbir şey yok.
Kesinlikle. Bayan ya da erkek. Aynen öyle.
Yani ya jöleliyorlar ya kısa kestiriyorlar, uzatabiliyorlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hani boya bile biliyorsunuz bizler kadar uygulayamıyorlar.
Şöyle, işin içinde olmak çok farklı bir şey. Yani bir erkeğin bu kadar dert ediyor olmasına bazen şaşırıyorum açıkçası ama işim olsa dahi.
Hı hı.
Evet, hakikaten çok e, en, en öncelikleri aksesuar olarak görüyorlar.
Evet.
Ki bayanlar da öyle, son zamanlarda özellikle son birkaç yıldır bayan ekimleri de gerçekleşiyor ama bizim önceliğimiz kesinlikle şu değil, ekim yapmak değil.
Hı hı. Peki ikisinin erkek mi? Hı hı.
Yani e, korumak, e, kurtarabileceksek, kurtarabileceksek en son aşama.
Var olanı. Hı hı. Nedir koruma yöntemlerinde neler var?
E, P R P ve mezoterapi dediğimiz yöntemlerdir.
Hı hı.
Bunlar nedir? P R P kanla tedavidir. Yani hastanın kanıyla o bölgeyi onarma ve düzeltme işlemi yapıyoruz seanslar halinde. Mezoterapi ise vitamin desteklidir. Yani bunlar hasta yaklaşık yirmi günde bir gelir, on seans olacak şekilde. Düzenli aralıklarla çok minimal derecede cilt altı onarma işlemini sağlarız o bölgede.
Hı hı. Bu neye yarıyor? Mesela P R P çok önemli.
Bu neye yarıyor? Şöyle söyleyeyim size, çıplak deride saç ekimi. E, saçlı bölgede seyrek olabilir, dökülüyor olabilir, yıpranmış olabilir, mevsimsel geçişler, bunlar önemlidir. Saçlı bölgede mezoterapi ve P R P diyoruz. Yani e, birinde ameliyat çıplak deride hiçbir işe yaramaz P R P ve mezoterapi.
Hı hı.
E, diğerinde ise yeter ki greft olsun, canlı seyrek fark etmiyor.
Evet. Onları güçlendirebiliriz diyorsunuz.
Orayı volüm, volümleri, volüm verebiliriz, kazanabiliriz, dökülme durabilir.
Hı hı.
İkisi tabii ki, tabii ki, tabii ki saç ekimini zaten P R P'li sistemle yapıyoruz.
P R P'yi saç ekiminde de kullanıyor musunuz? Saç ekerken de uygulamalarını yapıyor musunuz?
Neden? Trombositli bir işlem olduğu için vücuttaki görevi trombositin onarmadır. Her nereye verirseniz verin o bölgeyi onarma özelliği vardır.
Hı hı. Yani hastanın kendi kanını alıyorsunuz saç ekiminden önce.
Tabii laboratuvarda özel P R P'leriyle ayrıştırılıyor. Laboratuvarda geliyor. Plazmadır, trombosit.
Hı hı.
Trombositin az önce de bahsettiğim gibi görevi onarmadır.
Evet.
Vücudunuzun her neresine verirseniz verin o bölgede onarma.
Tabii cilt güzelliğinde de kullanılıyor P R P.
Evet, kadınlar ciltte, dekolte bölgesinde, e, futbolcular sakatlanan yerlerinde e, kendi kanıyla tedavi ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyden önce bir, bir krem, bir şampuan vesaire değil. Cilt altı onarmayı sağlıyorsunuz o bölgede.
Bu da çok önemli. Peki e, işte hani biz genelde estetik konularını hep böyle yaza girerken birazcık daha arttığını düşünüyoruz. Saç ekiminde de bu söz konusu oluyor mu?
E, şimdi saç ekiminin bize göre hani mevsimsel olarak inişleri çıkışlarından ziyade şöyle.
Mevsimi var mı?
E, evet, estetik kışın daha rağbet görür ama Avrupalı hasta mesela e, orada yaşayan insanlarımız yazın izin kullandığı için onlar gelir.
Hı hı.
Öğretmenler vesaire meslek grupları da farklıdır. E, yani kışın Orta Doğu tercih eder. Hani bunun saç ekiminde özellikle e, inişler çıkışlar evet dönemsel olarak olabilir. Ama her bölgenin tercih ettiği aylar vardır. İzin durumlarına bağlıdır.
Hı hı.
Yaptığı mesleki durumlara bağlıdır ama biz e, on iki ay çalışıyoruz diyebiliriz.
Evet, çünkü saç hani çok da kapatamayacağımız bir bölge olduğu için değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Diğer estetik konuları biraz daha yaza girerken e, üzerine eğiliyoruz ama saç, şimdi mesela sakal ve bıyıklardan bahsettim ben e, biraz önce sevgili izleyici- izleyicilerimize size anons ederken sakal ve bıyık da erkeklerde tabii ki çok önemli.
Hı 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 hı. Kesinlikle. Hı hı. Evet. Son zamanlarda kadınlarda kaş, sakal ve bıyıklarda erkeklerde rağbet gören bir durum.
Hı hı. Dökülmeler oluyor mu erkekler?
Aslında şöyle bakmak lazım. Yani saç ekimi e, yaş ilerledikçe, yani genetiğinde de varsa hastanın ve aşırı strese, işte bir takım e, alışkanlıkları ve rahatsızlıkları mevcutsa hastanın e, hasar görüp dökülebiliyor yaşla endeksli olarak. Ama sakal ve bıyıkta aslında baktığınız zaman yirmi yaşında aslında aşağı yukarı hastanın sakal bıyığı neyse otuzunda da onu görüyorsunuz. Onlar da sadece çok ciddi bir deri rahatsızlığı yoksa hastanın, e, onun dışında çok kayıp olmaz.
Aynı mıdır?
E, odur yani hastanın yirmi yaşında da otuz yaşında göreceği odur.
Hı hı. Ama herhangi bir hastalık olmadıysa değil mi?
Hasta mesela bizim sakal ve bıyıkta yaş grubumuz çok aşağılarda. Neden? Genç hastalar çünkü e, şey e, çok rağbet görüyor. Orta Doğu mesela çok keskin hatları, daha lazerle böyle daha net, daha keskin hatlar.
Hı hı.
Bizim Türkler, e, Avrupalılar, tabii tabii Avrupalılar daha natürel.
Hı hı. Değişiklik gösteriyor mu? Daha mı doğal? Hı hı.
E, son zamanlarda bizde mesela bıyık yoğunluğu, yani daha böyle belirgin bıyıklar vesaire.
Hı hı.
Bunlar da tabii ki yıpranan uzuvlardan bir tanesi ama dediğim gibi saçtaki gibi ilerlemiyor sistem. Sistem aynı. Döner olan alarak iki kulak arkasından alıyoruz.
Yine saçı alıp mı ekiyorsunuz?
Buradaki tabii ki saçtan alıp ekiyoruz. Buradaki gidişat farklıdır. Şimdi sakal ve bıyık eken uzmanın çok tecrübeli olması lazım. Neden? Bir saçı ekersiniz, e, kötüsünü düşünmüyoruz. Yani bizim bu işi kötü yapma gibi bir lüksümüz yok zaten. E, yüz çok e, görsel bir şey olduğu için e, uzmanın orada bırakacağı en ufak bir skar hastanın psikolojisinin daha çok bozulmasına sebep olur.
Bozan.
Ondan dolayı çok tecrübeli bir merkezde, kesinlikle hastane ortamında ve doktor kontrolü altında olması gereken işlemlerdir.
Hı hı. Saç ekimi de böyle olması gerekiyor değil mi? Evet.
Hepsi yani e, ufak bir müdahaledir, komplikasyon az ilerler ama bütün olasılıkları düşünmek lazım.
Hı hı.
Hastaların öncelikle Mutlaka bir hastane ortamı, tekrarlıyorum bunu, e, bir doktora eşliğinde e, ve her şey usulüne uygun yerde olması lazım.
Hı hı. Aslında bunu her zaman ben de programlarımda tekrarlamak istiyorum.
Kesinlikle.
Çünkü biz e, biraz saç ekimi deyince e, şunlara dalıyoruz. Hani aman kaç tane greft ekilecek, saçım ne olacak? Tabii ki bunlar önemli sorular.
Hı hı.
Ama hani kaç tane greften önce e, nasıl duracağına bakmak. Hani iki bin beş yüz greft ektiğinizde dört bin gibi de durabilir hani, değil mi?
Evet.
Bu kişiye göre de değişir.
Tabii ki, tabii ki.
Ama bunun hijyenik şartlarda hastane ortamında doktorlar tarafından yapılıyor olması gerekiyor.
Aynen. Hastane ortamında.
Önce bu soruyu sormaları gerekir.
Kesinlikle öyle. Bütün olasılıkları düşünmek lazım. Bir kere eee, işin muhatabını bulamazsınız diğer türlü.
Evet.
Yani hastanede her şey garanti altındadır. Her, her şey yasaldır ve usulüne uygundur.
Tabii. Herhangi bir şey olursa da, bir komplikasyon dediğiniz gibi gelişirse de hastane ortamında müdahale etmek de daha kolaydır.
Kesinlikle. Daha sağlıklı.
Peki e, sadece saç, mesela saç yeterli değilse, hani bu e, ense bölgesinde bahsettiğiniz, vücudun herhangi bir bölgesine alınan tüyler de olabiliyor mu?
Hı hı. Evet. Herhangi bölgeden de alabiliyoruz ama şöyle, hasta ilk geldiğinde ve başvurduğunda bize vücudun herhangi bir yerine başvurmuyoruz. Yine önceliğimiz ense, alabileceğimiz kadar oradan alıyoruz. Hastayı bu konuda bilgilendiriyoruz zaten. Olup ya da olmayacağını. İkinci seansta başka bir bölgeye başvuruyoruz.
Hı hı.
Yani yine önceliğimiz iki kulak arası ve ense bölgesi. Çünkü e, evet göğüsten alabiliyoruz, işte diğer bölgelerden alabiliyoruz ama bunun garantisi ensedeki kısım kadar e, yüzdesi yüksek olmuyor.
Hı hı.
Ve hastayı mutlaka bu konuda bilgilendiriyoruz. Ve diğer yerlerden aldığımız grefleri de ön tarafa yerleştirmemeye gayret ediyoruz. Daha çok tepe bölgesine doğru dağıtacak şekilde. E, ikinci ya da üçüncü sırada diğer bölgelerden alacağımız greft.
Hı hı. Ama önce saç diyorsunuz.
Önce ense bölgesi.
Dökülmemeye kodlanmış ense bölgemizdeki saçlarımız.
Evet.
Peki e, kadın ya da erkek olarak baktığımızda kadına mı e, saç ekilirse başarılı olur, erkeklerde mi başarı oranı?
Hı hı. Tabii ki erkeklerde.
Neden?
Yani hormonal dengeden dolayı.
Hı hı.
Yani kadınlarda östrojen, erkeklerde testosteron. Ee, hormonal dengeden dolayı e, kadınlarda işte dediğim gibi e, çok nadir ikinci, üçüncü planda saç ekimi.
Hı hı.
Önceliğimiz tedavi. Mutlaka yani kan değerlerinin takip altında olması, e, bir müddet gözetim altında tutuyoruz. Hasta bize başvurduğunda evet hemen ameliyat alalım diye bir şey yok.
Hı hı.
Mutlaka iyi bir takip, sıkı bir takip, doktor kontrolünde. Akabinde e, işlem tedavisi tedavi, ameliyatsı ameliyat. Ama erkeklerde başarı oranı daha yüksek.
Hı hı. Daha yüksek değil mi? Erkeklerin aslında saçları hani dökülme anlamında daha şanssızlar.
Kesinlikle. <laughs>
E, çünkü onların hani kel kalmaları kadınlara göre daha fazla.
Kesinlikle.
Ama e, operasyonları daha iyi sonuç veriyor.
Kadınlarda da şu tipteki erkek tipi dökülmeler oluyor mesela örneğin.
Hı hı. Nedir?
E, testosteronun yüksek olduğu bayanlarda olabiliyor, kan değerlerinde yüksek olduğu bayanlarda. Erkek tipi dökülmeler dediğimiz olaya ama e, şahit olabiliyoruz. Yani ön tarafın komple açık kalma durumu gibi.
Hı hı.
Evet, böyle bir baktığın zaman kafanın derisi gözüküyorsa artık hani tedaviyle e, geri dönüşümsüz olacak bir şeyse ameliyata başvuruyoruz tabii o zaman.
Ameliyat evet iyi oluyor.
Hı hı.
Peki kadınlarda kaş dediniz.
Kaş.
E, erkeklerde değil mi var şu anda özellikle?
Kalın kaş modası. Hı hı.
Erkeklerde sakal, bıyık, kadınlarda kaş. Kaşları nasıl ekiyorsunuz? Yine kadının ense bölgesinden mi alıyorsunuz?
Aynen öyle ama komple tıraş yapmıyoruz tabii. İki pencere açıyoruz.
Hı hı.
Yani iki parmağı geçmeyecek şekilde çok gözükmeyen bir kısmından arkadan.
Hı hı.
Oradan tekli grefleri alıyoruz. Çünkü e, hani kaş daha görsel bir şey.
Hı hı.
Daha ince grefleri e, yapılarını biz uygun hale getiriyoruz onu.
Peki yapıları aynı mı onların? Getiriyorsunuz.
Yani e, şimdi şöyle, ensenin tam ortası daha yoğundur. Daha aşağı kısımlar daha teklidir vesaire.
Ha, alacağınız yere göre aslında o...
Şimdi ayarlayacağımız kaş, kaş ekiminde nereden alacağımızı biliyoruz.
Hı hı.
Sakal ve bıyıktan da. Tekli grefleri tercih ediyoruz. Ee, lokal anesteziyle yapılan bir işlemdir. Çizgi, yani hastanın ömür boyu kullanacağı kaşları hastayla birlikte e, belirliyoruz ve çiziyoruz. Tabii ben bir uzman olarak olup olmayacağı, yani yakışıp yakışmayacağı, anatomisine uyup uymayacağını e, söylüyorum. Ama hastayla birlikte ilerliyoruz. Onun da memnuniyeti önemlidir çünkü burada. Çiziyoruz ve lokal anestezimizi yapıyoruz. Tek tek yönlerini belirliyoruz. Yani kaşın her biri hangi yöne doğruysa o şekilde, tabii yön çok önemlidir.
Hı hı. Onları belirliyorsunuz.
Yani sakal bıyıkta ve kaşta ve sakalda yön dediğimiz, yani hastaların, birçok hastanın bize şikayetle geldiği nokta budur aslında. Yani nedir bu? Çim adam görüntüsü değil mi?
Hı hı.
Yani işte çok dik dik. İşte bunda teknoloji yok.
Evet.
Yani hastaların şunu bilmesi lazım.
İlk yıllarda oluyor bu değil mi?
Bunda bir robotu koyup da tabii tabii yani eski dönemlerde e, bir robotu koyup da yani robot bir işlemi yapmıyor orada.
İlk saç ekimlerinde çok karşılaşılıyordu.
Burada tamamen bir işçilik söz konusu.
Hı hı.
El neyi görür, neyi taşırsa, neyi ne, na- nasılsa el manipülasyonu hasta onunla karşılaşıyor.
Yok.
Bundan bir on yıl sonra da. Çünkü öyle bir şey ki bundan kurtulamıyorsunuz. Ömür boyu kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ee, burada doğal olarak hastanın önceliklerinde mutlaka bunun da göz ardı etmemesi lazım. E, El çok önemli. Yani işte burada kaşta da mesela.
Evet. Deneyimli bir hekimin bunu yapıyor olması çok önemli değil mi?
Tabii ki. Kaşta da mesela. Yani eğer siz o kanalı, kanal dediğimiz grefleri koyacağımız bölgeyi dik açarsanız kaş dik çıkar.
Hı hı.
Eğer her birini kendi kaşınızın yönünde açarsanız o şekilde çıkar. Yani doğallık İlk iki ay hızlı uzar çünkü saçtan aldığımız için, ama iki aydan sonra oradaki dolaşıma ayak uydurur ve artık oradaki dolaşımla tabii yani e, sakal bıyıkta da öyle hızlı uzayabilir.
Peki uzamaları nasıl oluyor? Hani saç daha çok uzar kaşa göre. Kaşın yapısına mı dönüyor? Hı hı.
İki ay sonra oradaki dolaşıma ayak uyduracaktır.
Ayak uydur. Aslında büyük de kolaylık. Hani gerçekten insanlar yaşadığı sorunları kendileri biliyorlar her zaman için.
Tabii ki.
Hani kaş dediğinizde işte bir kalemle de belki onu çizebiliriz ama hiçbir zaman doğal olmuyor.
Hı hı.
Kendi kaşınız gibi kullanmanız çok güzel olur.
Aynen, bu sizden bir şey. Yani sizden olanı size transfer ediyoruz. Bir nevi nakil işlemi yapıyoruz.
Hı hı. Tamamen bir, evet, nakil işlemi. Peki bu nakil işlemi özellikle saç için geri dönecek olursak e, kaç saat sürüyor?
E, gref sayımıza bağlı. Acelemiz yok. Yani <laughs> o günümüzü hastaya ayırıyoruz.
Hı hı.
beş altı saat, yedi saat sürebiliyor. Gref sayısıyla endeksli bir durumdur. Sakal bıyıkta da o şekildedir. Kaş daha kısa sürelidir. üç üç buçuk saatlik bir sürede biter. Tabii bu demek değildir ki hasta sekiz saat aynı pozisyonda yatacak ya da kalacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Korkulacak hiçbir şey yok. Her pozisyonun şeydir.
Genel bir anestezi yok değil mi? Lokal bir anestezi.
Genel anestezi yok. Lokal anestezi eşliğinde yapıyoruz.
Hı hı.
Hasta bu arada televizyonunu izliyor, yemeğini yiyor, çayını kahvesini, dergisini okuyabiliyor. Muhabbet havasında geçiyor zaten.
Hı hı.
Hani onu orada sıkacak, gününü boğacak herhangi bir şeyle karşılaşmıyor. Gayet keyifli geçiyor.
Hı hı. Ama bir gününü en azından bu işe ayırması gerekiyor.
Bir gününü mutlaka ayırıyor.
Hastanede kalma süreci var mı?
Yok, hastanede kalmasını gerektiren herhangi bir durum yok. Ee, işlem sonrasında hastayı zor durumda bırakacak ağrı, şişlik, morluk vesaire bunlar artık hiç yok.
Hı hı.
Çünkü bütün önlemleri hastaneden ayrılmadan önce kendisine sağlanıp o şekilde gönderiliyor. Sürekli irtibat halinde oluyoruz hastayla zaten.
Bir ilaç kullanması gerekiyor mu sonrasında?
Tabii işlem sonrasında kullanması gereken ilaçları reçete halinde hastanın eline veriyoruz.
Hı hı. Peki saçlar, hani bu şimdi büyük gün aslında saçın ekiminin yapılacağı gün değil mi?
Uygulaması gereken ilaçlar var.
Bütün ekibinde çalıştığı, işte hastanın da e, en merakla beklediği gün o gün.
Hı hı. Evet.
Ama sonrasında aslında başka bir şey. Hasta kendiyle baş başa kalıyor ve saçlar ne zaman uzayacak?
Şimdi şöyle bir dönem, evet, en önemli, en önemli dö- sıkıntı da bu aslında.
Hı hı.
Şimdi hastaların şunu bilmesi lazım. Bu bir gebelik gibi bir şey. Nasıl gebelik kırk haftadan oluşuyor, değil mi? Yani biz bunu, bu bebeği dört ayda beklersek yani e, sıkıntılı doğacaktır.
Yanlış yapmış oldum. Evet.
Yani anomali doğacaktır. Onun için mutlaka bu süreyi beklememiz lazım. Saç ekimi biraz sabır gerektiren bir durum. Yani bir protez ya da başka bir şey değil, anında etkisini görebilirsin. üç aydan yaklaşık yüz gün itibariyle çıkmaya başlar. altı, yedi, sekiz ay, e, hatta bir yılı bile bulabilir tam olarak oturmuş olması o şekilde.
Bir de bir dökülme dönemi var mı?
Hastalarımız evet ekiyoruz, on beş güne kadar kabataslak saçlar çıkıyor. Oo, çok umutleniyor hasta, çok güzel saçlarım oldu ama çok dökülmeye geçiyor.
Bir mutluluk oluyor galiba değil mi? Hı hı.
Yani şurada hasta bunu kaçırıyor. Biz onu dökülsün istiyoruz aslında. O bizim direkt transfer ettiğimiz saç uzuyor. Asıl kök dipte bitiyor. Yani cilt altında olduğu için kök oraya koyar koymaz beyne bir uyarı gidiyor. Dışarıdan bir şey var diye reaksiyon veriyor. Bakıyor kendinden olan bir şey ve beslemeye çalışıyor. Kanlandırmaya ve oluşturmaya çalışırken yukarıda kanlanamayan kıl ve tüyler dökülüyor aslında.
Hı hı.
Ee, kök dipte. Yani hasta bunu kaçırıyor. Tabii etraf çok etkiliyor.
Tabii ki. Saç ektirdin, iki ay sonra baktın yine saçın yok.
Saç ektirdi çıkmadı, çıkmadı vesaire. Ee, ama bu dönem benim için de sıkıntılı. Çünkü her bir hastaya belki on kere yüz kere anlatıyoruz. O hayatında bir kere saç ektiriyor tabii ama biz her gün her hastaya ektiğimiz için bilmemesi doğal. Yani o sabrı birlikte aşıyoruz. Ama dediğim gibi bu bir sabır işidir. Zamanla e, Bir dediğim gibi kadınların gebelik hikayesi gibi sabır gerektiren bir durumdur.
Evet, çok teşekkür ederiz gerçekten verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Eminim artık içimizde saç ekimiyle ilgili ne korku ne de bilmediğimiz bir şey kalmadı.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, pazartesi günü programımızın ilk gününde önemli bir konuyu işlemiştik burada hep birlikte. E, yapılan ilk ameliyatlardan bir tanesiydi. E, mikro enjeksiyon yöntemiyle yüzdeki bir sorunu halletmişti. Kimdi? Operatör Doktor İbrahim Özkuyu hastasıyla birlikte konuk olmuştu. Sizlerden de gelen yoğun istekler üzerine o ameliyata neler e, yapılmış, hasta nasıl hazırlanmış e, ve hastanın e, hikayesi de çok önemliydi. Tekrar onları ekrana getiriyoruz. Bizden ayrılmayın.